Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund ile Milan karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Borussia Dortmund ile başlayalım. Şampiyonlar Ligi'ne PSG deplasmanında başlayan Borussia Dortmund karşılaşmayı 2-0 kaybetmişti. Milan ise iç sahada Newcastle United ile 0-0 berabere kaldı. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum. F grubunda işler her an değişebilir ve kimin grup favorisi olduğunu kestirmek de zor, kontrollü bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı beraberlik seçimi mantıklı olacaktır. IYX 1.992200.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.